Ne?
Aa.
Ananı bacını sikeyim.
Ah!
Ne oluyor lan?
Suratıma osurdu.
Ne oluyor oğlum? Ekranım karardı bir an.
Suratımıza o <laughs> harbi osurdu kanka anlık.
Şaka yapıyorum.
Nasıl şaşırtımız olsun? <laughs> Helikopter parçası.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Duvarda düz gidiyoruz amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Bu soldaki yola gidiyorum abi, doğru mu?
Sağ.
Ben de sol yarram. Kimin sağ kimin solu. Ananı
Biz nasıl hayattayız ya?
kafa. Ben de zırh var diye ölmedim bu arada amına koyayım gerçekten.
Ya geçerken oğlum drive-by attı. Geçerken tokat attı gitti ya.
Akşam mı oluyor şu an?
Evet.
Akşam oluyor oğlum, uyuyalım lan.
Şu an hiçbir şey görmüyorum.
Yürümeye gerek yok gece gece. Durun bekleyin şurada uyuyak iki.
Ya rahat bırak. Rahat bırakmaz oğlum bunlar baksana.
Lan oğlum iki gün iki kere şey yaparız yine uyuruz bence.
Oğlum yaratık gibi geziyorsun amına koyayım, değil mi?
Oğlum bu ne amına koyayım?
<laughs> Çok kötü. Asiktir. Hayır hayır hayır.
Oğlum yere bak. Aa. Aa.
Oo.
Ozan.
Aa. Aa şişiyor.
Ayak izim çıkıyor. Yarrak çizeriz abi böyle.
<laughs>
Dur bekle, dur bekle bekle bekle.
Kanka helal olsun çizdin.
Oldu. Ateşin başında ısınıyor. Aa bir dakika lan. iki üç tane odun getirek de şu ateşi büyütek ya.
Mami bak böyle görünüyorsun.
İğrenç kanka.
Çok iğrenç.
İğrenç bir, iğrenç bir görüntü. Aa bundaki yemeklere ne oldu lan? Aldınız mı onları?
Yo ben almadım.
Şöyle. Ben yemek çıkardım.
İşte bu amına.
<laughs> Kanka çok kötüsün ya. İğrençsin amına koyayım.
Sen, sen de iğrençsin dostum.
Kanka ikiniz de iğrenç duruyorsunuz. Bu ne amına?
Gel lan erkek kıyasası.
Amına koyayım senin kanka. Kaç canın var senin amına koyayım ya.
Benim daha zırhlarım gitmedi ki.
Siktir lan.
Ne yaptın lan? Neyle vurdun ona? Meşale yak.
Meşale. Bu orospu çocuğun da bu zırhın ne işi var ya kanka?
Deri zırh değil mi bu ya?
Ozan az daha vuruyordum sana amına koyayım kanka.
Vuracağın adam arkanda kanka.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oluyor
Yan. Kafir piç.
Hocam bir sigara var mı ya? Ateşin var mı ya?
İşte amına koyayım.
lan. <laughs>
Çakılmış lan.
Burada var bu arada.
Ya bir süre sonra hiç müziğin farkında bile olmuyorum. Arkada çalıyor sadece.
Amına koyayım seni yamyam sandım amına koyayım.
Evet ben de niye vuruyor? Hiç zırhım kalmadı ya.
Tüfek nerede amına koyayım?
Abi bir boss daha.
Pompalı sekiz tane pompalı mermisi var burada. Gelin alın. Bana vurdun.
Sana vurmadım.
Bana vurdun.
<laughs>
Alıyorum.
Gözümün önünde sağa gitti lan pompalı yüzünden.
Boku çıktı orospu çocuğun.
Sikerim şimdi oyunu gibi senin. Çıkar beni şuradan. Yine geldi amına.
Çocuk.
Aha.
Ama bir artifact daha bulduk.
Bunun üstünde. İki tane bulduk buradan toplam.
Tek yerde iki tane olması garip.
Asansör sandım ben bunu.
Ha, the platform amına koyayım. Yemek de gelir oradan.
<laughs>
Ben deneyeceğim önce çık. Tam on ikiden vurursam ne veriyorsun?
Kanka elli lira atarım direkt.
Çık ama oradan. Yanlışlıkla seni vururum.
İzliyorum. Hmm. Onun sikim oluyor.
Onu sikeyim.
Patlayıcı mı attın gerizekalı?
Sikeyim.